Remix.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte e, klipli video nasıl indirilir onu göstereceğim, klipli şarkı. E, önce ilk önce M Y T Müzik uygulamasını indirmemiz gerekiyor. İndirdikten sonra açıyoruz ve ben size örnek olarak e, telifsiz müzikler yazdım. E, ve buradan mesela indireceğinizi e, şu videolu kamera olan şeyi e, mor bir tane kamera var ya arkadaşlar, ona basıyorsunuz ve orada size klipli video indiriyor. Ee, hemen onun solundaki maviye basarsanız normal iniyor. Şuradaki artıya basarsanız da sarı artıya liste oluşturduysanız e, indirdiğiniz şarkıyı listeye atıyor arkadaşlar. E, mesela buradan bir tanesini şey yapalım, indirelim. Buradan mesela e, şunu indirelim mesela. Böyle iniyor arkadaşlar. E, ben indirmedim ama böyle iniyor. Ondan sonra e, indikten sonra da açıyorsunuz ve dinliyorsunuz. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.